Kediler sütü sever, yalnız kalmayı tercih eder ve her zaman rahat canlılardır. Peki ya bunların çoğu yanlışsa? Bu videoda kediler hakkında herkesin doğru sandığı ama aslında yanlış olan on şeyi anlatıyorum. Hadi başlayalım. Kediler için en çok söylenen cümle şu: Kediler nankördür. Ama gerçek şu ki kediler nankör değildir. Sadece bağımsızdır. Bir köpek sizi gördüğünde coşkuyla zıplar. Bir kedi ise yanınıza gelir, oturur, belki de sadece sizinle aynı odada durur. Ama bu sevmediği anlamına gelmez. Aksine kediler yanınızdaysa bu bilinçli bir tercihtir. Size yavaşça göz kırpıyorsa, yanınıza gelip sırtını dönüp yatıyorsa bu bir kedinin seni seviyorum deme şeklidir. Çizgi filmlerden beri gördüğümüz bir sahne var. Bir kedi önünde bir kase süt. Ama bu sahne gerçeği yansıtmıyor. Çoğu kedi büyüdükten sonra laktozu sindiremez. Yani süt içtiklerinde mide rahatsızlığı yaşarlar. Bazı kediler süt içtikten sonra hemen bir şey olmuyormuş gibi görünür. Ama bu zarar görmedikleri anlamına gelmez. Kısacası süt kediler için ödül değil, bir risktir. Kediler yalnızlığı sevmez. Sadece kalabalıktan hoşlanmazlar. Kediler sahiplerine bağlanır, rutinlerini severler. Evden gittiğinizde kapıda bekleyen, sizin yatağınızda uyuyan, siz gelince bulunduğu yerden çıkan bir kedi. Bunların hepsi bağ kurduğunun bir göstergesidir. Uzun süre yalnız kalan kedilerde iştahsızlık, huzursuzluk ve davranış değişiklikleri görülebilir. Nasıl olsa kedi, dört ayak üstüne düşer düşüncesi kediler için çok tehlikelidir. Evet, kedilerin denge refleksi çok gelişmiştir. Ama bu onları kırılmaz yapmaz. Özellikle yüksek katlardan düşen kedilerde iç kanama ve organ hasarı görülebilir. Ve kediler acıyı saklar. Yani hareket ediyorsa, yürüyorsa iyi demek değildir. Kediler ceza mantığını anlamaz. Bağırdığınızda ya da korkuttuğunuzda kedi yanlış yaptım demez. Sadece şunu öğrenir: Bu insan güvenli değil. Kediler korkuyla değil, güvenle öğrenir. Bu yüzden ödül, oyun ve sabır her zaman cezadan daha etkilidir. Bir kedi mırlıyorsa genelde mutlu olduğunu düşünürüz. Ama kediler mırlamayı kendilerini sakinleştirmek için de kullanır. Acı çekerken, korkarken ya da stres altındayken de mırlayabilirler. Bu yüzden mırlamayı her zaman mutlu diye yorumlamak doğru değildir. Kedinin genel davranışına bakmak gerekir. Kediler aslında sudan nefret etmez. Birçok kedi akan suya ilgi duyar. Musluktan su içmek istemesi bunun en güzel örneği. Sorun genellikle suyun durgun olması, kabın metal olması ya da suyun mama kabına çok yakın olmasıdır. Bir kedinin sadece tok olması mutlu olduğu anlamına gelmez. Kedilerin avlanma içgüdüsü vardır. Oyun bu içgüdünün sağlıklı şekilde tatmin edilmesini sağlar. Oynamayan kedilerde stres, kilo artışı ve mutsuzluk görülür.
Kediler sahiplerini tanır. Sesinizi, kokunuzu ve hatta evdeki adımlarınızı bile ayırt edebilirler. Sadece bunu çok belli etmezler. Çünkü kediler sevgiyi sessiz yaşar. Kediler hastalıklarını gizler. Bu doğalarından gelen bir davranıştır. Bu yüzden düzenli veteriner kontrolleri kediler için hayati öneme sahiptir. Bir şey yok gibi demek gerçekten bir şey olmadığı anlamına gelmez. Kediler gizemli canlılar ama onları ne kadar iyi anlarsak onlarla yaşamak da o kadar güzel olur. Bu videoda anlattıklarımdan hangisi seni şaşırttı? Yorumlarımı mutlaka yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.